Koronavirüsten önce yapmaya başladık bunu. İskeletini falan burada yaptık. Motorunu aldık. Her şey hazırdı böyle. Hemen montajını falan yapacaktık. İşte koronavirüsü girdi bu araya. Genel olarak her şeyini burada yaptık. Büyük bir parçalarını burada yaptık. Hani hazır almadık. Elimizdeki torna makinesinden yararlanarak bazı yerlerini, ön takımlarını falan tornada yaptık, yerleştirdik. Tabii bu arada hatalarımız oldu. Çok hatalarımız oldu. Söktük, kestik, tekrar kaynak yaptık. Ondan sonra da bazı kişilerin yapamayacağı, yapamazsının dediği şeyi biz burada ortaya koymaya çalıştık. Şöyle diyeyim, bizim bölümümüz arka tarafında eskiden hurdalık vardı. Arabaya başlamadan önce hurdalığımız vardı okulun kendine. Atık sıralar falan, yamulan sıralar falan. Birçoğu zaten oturduğumuz sıraların parçaları, demirlerden oluşan. İşte bazı parçalarını sadece kasnaklarını şeyden aldık, sanayi tarafından aldık. Ama onun haricinde tamamen hurdalıktan. Hani hurdalıktan gidip parça alıyoruz, bakıyoruz olursa alıyoruz onu. Kesiyoruz, biçiyoruz, kaynaklıyoruz, monteliyoruz.
Aracımız benzinli 6,5 beygirlik motorla çalışıyor. Kayış gergi sistemiyle hareket veriyoruz. El arabası lastiklerimiz var. Arkadaşımızın dediği gibi hurdalıktan sıra, sandalye, masa ne varsa kullanabileceklerimizi aldık, kullandık. O rüzgarlığı da hurdalardan yaptık. Aracımıza dış kaportasını yapacağız ama bu virüs dolayısıyla yapamadık. İçinde dekorasyon çalışması yapacağız. Bu araç bize motor biraz pahalı olduğu için 1000 TL civarına geldi. Yani şu aracı yapmak isteseniz, yani her şeyi parayla alsanız 1000 TL'ye yarısına gelemezsiniz. O şekilde oldu. İşte el arabası lastiklerini bulduk. Birini hurdalıktan bulduk. Yani değiş tokuş usulü onu ona taktık, bunu buna taktık. Devam ettik. Bu arabayı böyle bir heves olarak yaptık. Böyle üretme isteğiyle yaptık. Bu arabayı Halim arkadaşımızla beraber yapıp, gece gündüz çalışıp, kendi parçalarımızı üretip tasarladık. Devamını getireceğiz. Geliştireceğiz. Kendi ürettiğimiz araçla gezmenin mutluluğunu yaşıyoruz.